Merhaba sevgili çocuklar. Bugün sizler için yeni bir oyun hazırladım. Oyunumuz için gerekli olan malzemeler çöp şiş, kürdan da olabilir ve oyun hamuru. Eğer evlerimizde oyun hamuru yoksa bizim evlerimizde rahatlıkla yapabileceğimiz bir oyun hamuru tarifi vereceğim size birazdan. Evet, oyun hamurumuzu yaptıktan sonra da kürdanımızın veyahut da çöp şişlerimizin kenarlarına geçirerek şekiller elde edeceğiz. Evet, ben ise öncelikle sizlere oyun hamurunun tarifini vereceğim. Evet, hazırsanız başlayalım. Oyun hamurumuz için gerekli olan malzemeler: bir bardak un, bir bardak tuz, yarım bardak su. Evet, şimdi bunları yoğurmamız gerekiyor. Evet, başlıyoruz. Evet çocuklar, bakın oyun hamurumuz hazır. Şimdi ise sırada şekillerimizi oluşturmak kaldı. Evet, öncelikle eşit boylarda, kare şeklimiz için eşit boylarda kesmiş olduğum kürdanlarımı aldım. Daha sonrasında ise küçük hamurumdan küçük daireler yuvarlıyorum. Evet, böyle ucuna takıyorum. Diğer ucunu da şu şekilde. Evet, tekrardan ufak bir hamurumdan daire yapıp diğer ucuna takıyorum. Daha sonrasında ise diğer kürdanımı takıyorum. Evet, tekrardan hamurumu yuvarlıyorum. Evet, diğerini de buraya ve diğer kürdanımı da takıyorum. Evet, kare şeklimi oluşturdum. Bakın. Evet, şimdi sırada üçgen şeklimiz var. Üçgen şeklinde kestiğim kürdanlarımı aldım. Çöp şişlerimi. Evet. Daha sonrasında tekrardan dairemi yuvarladım ve taktım. Diğer tarafına da diğer kürdanımı taktım, yerleştirdim. Evet, şimdi altına iki tane ufak hamurumdan daireler yapıp kürdanıma taktım. Diğer tarafına da aynı şekilde. Evet. Ve en son kürdanımı yerleştirdim. Evet, bakın bu da üçgen şeklim.
Evet, son olarak dikdörtgen. Yine dikdörtgen şeklinde çöp şişlerimi kestim. Kürdan da kullanabilirsiniz, çöp şiş de kullanabilirsiniz. Ben kür, kürdan yerine çöp şiş kullandım. Evet. Yine hamurumdan ufak yuvarlaklar yapıyorum. Evet. Taktım. Diğer tarafından bakın şu şekilde göstereyim sizlere. Evet. Diğer hamurumu yuvarladım. Diğer çöp şişimi yerleştirdim. Evet. Tekrardan hamurumu taktım. Son olarak bu hamurumu da yerleştirdikten sonra son çöp şişimi de yerleştirdim. Ve hop. Evet. Dikdörtgenim. Dikdörtgenimi de yaptım. Evet. Siz de evlerinizde çöp şiş veyahut da kürdanları şekillerimizin boyutlara göre anne ve babanızın yardımıyla tabii ki kesebilirsiniz. Daha sonrasında ise oyun hamurlarıyla köşelerini birleştirerek şekillerimizi elde edebilirsiniz. Eğer evlerimizde oyun hamuru yoksa biz kendimiz de çok kolay bir şekilde oyun hamurumuzu kendimiz yapabiliriz. Evet, siz de hamurlarınızla şekillerinizi rahatlıkla oluşturabilirsiniz ve böylelikle şekiller konumuzu da tekrarlamış oluyoruz. Evet. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.